Öncelikle bize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte kod yazacağım ve bu kodların çok güçlü olduğunu anlatayım size. Bu kodlar bayağı güçlü ve bayağı işinize yarayacak kodlar. İlk ikinciden başlayalım. Arkadaşlar, ilk önce bu o yant. Ben bunları yazdığım için maalesef ne işe yaradığını gösteremeyeceğim. Bu birinci kodumuz. İkinci kodumuzu göstereceğim hemen size. İkinci kodumuz Big Bag. Bunların bazıları çalışamayabilir arkadaşlar. Ben de dediğini çalışmıştı. Ama şu an zaman geçtiği için çalışmayacak olabilir. Big Bag ikinci. Üçüncü market. Çok komik geldiğini düşünüyorum size de. Marketi yazdık. Bu da bize bir şeyler veriyor. Şimdi 38 38 yanlış yazdım. Ya nerelere girdim? 38 10 217. Tamamdır. Bu kod da bu. Wink. Bu çalışmayabilir arkadaşlar. Ben de çalıştı ama. Wink. Başka Bob Master. Arkadaşlar, Master bir yanlış yazdım. Master. Böyle arkadaşlar. Tamamdır. Bazıları arkadaşlar şey isteyebilir. Gruba girmenizi isteyebilir. Valentine. Evet arkadaşlar, şimdi başka kod bulmaya çalışıyorum. Arkadaşlar bir tane daha buldum. Culup Bean. Arkadaşlar bu kod var. Ama bu kod isteyebilir. Şu var. Secret. Profile. Kod. Bu kod var arkadaşlar. Şimdi Gumdrops for Science. Tamam. For Science arkadaşlar, yazayım hemen.
S Y N C. Arkadaşlar bu kod tamamdır. Şimdi arkadaşlar bazı şeyleri söyleyeceğim. Yani kodları bulabildim, bu kadardı. Elimden geldiği kadar kod aradım. Bu kadar buldum. Bakıyorum başka var mı diye. Bir tane daha kod buldum en azından. Bunları yazabilirim. Arkadaşlar bu videoya 50 like atarsanız yenisi gelecek. 50 like çok fazla değil. Belki bu videodan önce 150 like birazcık fazla olmuş olabilir. Onda bir yani 30 like, 20 like'a indirdim. Beast Boost 1 2 3. Arkadaşlar bu kod. Şimdi bakalım. John Seur var. John Na Se John is Seur. Yanlış yazdım. John is Seur. Arkadaşlar bu kod. Test link var. Bu koddu. Arkadaşlar eskiden kodlara bakmıştım. Çok güzel veriyordu ama yani bazı kodlar şu an kötü. Arkadaşlar bir de şu kod var. Big Wing. Arkadaşlar çalışıyor mu çalışmıyor mu bilmiyorum. Bir kez deneyeceğim en azından. Evet arkadaşlar çalışıyor. Arkadaşlar şimdi size başka şeyler göstermek istiyorum. Arkadaşlar 35 Aralık yerde göstereceğim ve görünebilecek bir şey varsa oradan göstermeyi deneyeceğim. Göze çarpan bir şey. Zaten 35 Aralık arkadaşlarımız oradan görebilir onu. Arkadaşlar şurada beyaz bir yol var. Oradaki yoldan geçip oradaki eşyayı alırsınız. Arkadaşlar şurada bir böcek var. Ve o böcekte de şuradaki kapıdan girdiğinizde o kapının içinde bir market var galiba. Öyle biliyorum. O marketten de son silah alıyorsunuz. Çiçek silahı arkadaşlar. O silahı alınca da oyun bitiyor arkadaşlar. Ben buradan şu arıyı aldım. Gördüğünüz gibi bayağı arım var. Bu arıyı aldım. Ve şu an nerede göstereyim? Kovanlarına gideyim. Orada gösterebilirim. Evet arkadaşlar şurada. Arkadaşlar şuradaki yerde gördüğünüz gibi. Arkadaşlar şurası 8 seviye. Zaten arkadaşlar çok 7 seviye arım yok benim zaten. Çok fazla yok. He arkadaşlar şu yıldız birazcık zor aldım.
Arkadaşlar kulüplere katılıp da buradaki eşyaları toplayabilirsiniz. Mesela 6 hız verdi. Buradan gidip şuradaki eşyayı da alacağım. Arkadaşlar bu aralar birazcık kulüplere odaklanmıyorum fark ettiğim kadarıyla. Ya da yanlış söyledim görevlere. Yakında odaklanacağım. Şu an biraz video çekiyorum. Yakında gelişip geri geleceğim. Burada bir tane var. Arkadaşlar hatırlıyorsanız bazılarınız bilmiyor diye son bir tane yer göstereceğim. Onu önceki videomda yerini söyledim. Ama belki anlamayan arkadaşlarım olur diye. Onu yeniden göstereceğim. Arkadaşlar şurada. Burada bir tane Royal Jelly'miz var. O Royal Jelly de arılarımızı güçlendirmemize yarıyor. Ve burada da bir görevci arkadaşımız var. Arkadaşlar bu ne işe yarıyorsa bana yorumlarda yazarsanız mutlu olacağım. Şimdi ben de bilmiyorum bunun ne işe yaradığını. Arkadaşlar herkes soruyor ki şu niye HQ yazıyor ve buraya niye girilmiyor diyor galiba. Burası arkadaşlar 4 tane mavi renkli bir arınız olursa buraya girebiliyorsunuz. Aynı şey kırmızı bölgede de geçerli. Arkadaşlar şuradaki şeyi de alayım. Arkadaşlar bunlar da portal. Mavi şey vermişken en azından oraya gideyim hemen. Çünkü çok iyi mavi veriyor da zamanı yetişmeyecek. Evet arkadaşlar. Şu arıları ben çok isterdim ama hiç bu kadar iyi oynayı olamıyorum. Eğer like'larınızı gösterirseniz bana, yani bir 30 abone olursanız, yani 20-40 abone olursak yakında bir 35'er olmayı düşünüyorum arkadaşlar. İnşallah olacağım. Biz de 30'lar yaptık. Arkadaşlar 30'ları bölgesinin içinde olmadığını bilenler arkadaşlarımız var. Önceki videoda gösteremedim orada ne olduğunu. Arkadaşlar oradaki bir 2-3 gizli yeri de göstermedim. Orada çok giden arkadaşımız yoktur diye. Arkadaşlar burada bir tane var. Onu göstereyim. Evet arkadaşlar şurada bir ayı var gördüğünüz gibi. Bu oyunun burasında elmas yumurta var arkadaşlar. Elmas yumurtayı aldığınızda ölüyorsunuz. Çünkü yer lanetli ve ölüyorsunuz direkt. Bir de arkadaşlar şurada ordunun arkasında gecelere gidebildiğiniz bir yer var. Göstereyim hemen orayı da. Arkadaşlar buraya girmek bazı kodları yazınca kasıldığımda kolayca girebildim buraya ben. Arkadaşlar akşam oldu şu aylardan çıkıp şu tepeye varıyorsunuz. Ve orada Uhum diye bir adam var biliyorsunuz ki arkadaşlar şurada. Gördüğünüz kadarıyla. Bir de şurada 5 milyonluk bir oyun var. Ve orada da 10 et var arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Ben bunun görevini aldım arkadaşlar. Şurada bekliyor. Ama yapamadım hala. Çok zor çünkü.
Arkadaşlar anlatayım. 25 milyon beyaz polen, 10 milyon pumpkin, 5 milyon pineapple, 2 milyon, 2 milyon 5, 2,5 milyon dandelion, 1 milyon yapışkan beyaz polen, 2500 hız tokeni, 100 bin bal token'ı, 10 tane büyük karınca ve 5 tane de kurt öldürmemizi istedi. Ben çoğunu yaptım bunların. Çok az kaldı ama yakında herhalde bitiririm bu görevde. Ve arkadaşlar buradan çok iyi bir bal alıp çok hızlı gelişebilirim. Arkadaşlar burada göstereceğim çok gizli bir şey kalmadı galiba, gizli yer yok artık. Evet arkadaşlar, tam dediğim gibi yok. Bakayım yine ne olmaz diye. Aa arkadaşlar ben bunu almamışım. Ve arkadaşlar yeni bir şey daha buldum arkadaşlar. Burada da bir gizli bir şey varmış. Bunu da almayı unutmayın arkadaşlar. Buraya girdiğinizde şuradan geçip buraya alabiliyorsunuz. Evet arkadaşlar. Birazcık yani boş geçmiş olabilir. Arkadaşlar orada nasıl aldığımı söyleyeceğim arkadaşlar. Bunun elimdeki ne kadar pahalı olduğunu göstereyim en azından. Arkadaşlar benim eskiden kullanım 20 milyonluk bir şeydi. Şimdi 60 milyonluğa geçtim. Ve yakında da 150 milyonluğa alacağım. Arkadaşlar yani bu kadardı. Şimdi bir aşağı inelim. Arkadaş orada ne yapmamı istiyorsanız videonun yorumlarını yazın. Çünkü ne konuyla ilgili bir şey bulacağıma zorlanıyorum. İzlediğiniz için teşekkürler. Bildirimleri açmayı unutmayın. Kanala abone olmayı unutmayın. Ve 30 like atmayı, 50 like atmayı unutmayın. Görüşürüz.